Hande, Hande.
Evet.
Biliyor musun nereden çekiyorum seni?
Nerede?
The Bursin filtresinden.
Benim filtrem.
What's up The Bursin filtresi?
Benim filtrem de o.
Hayır, The Bursin yazıyor. Ercan, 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 Ercan.
Sen çok sevin diye yaptılar onu.
Şimdi arkadaşlar bu akşam live yapacağız.
Yapacağız.
10 dakika sonra live yapacağız. Yani 7'yi 12 geçe sonra live yapıyoruz. Kimin sayfasından?
Senin mi benim mi?
Ya fark etmez, hemen söyle.
Tam benim.
Tamam, bitti. Hande Erçel'in sayfasından. Hande. <laughs> Ne oldu?
Kerem saçını niye bozuyorsun?
Ya bozmadım ki. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu hırka. Bu hırka ne?
<laughs> Depresyon hırkası.
Bayağı 85 yaşındayım.
<laughs> Bence çok yoğun çalıştığından depresyondasın.
Bu hırka ruhumun simgesi.
Yansıması.
Aynen. Neden 28 aydır story çekmiyoruz?
Çok yoğun çalışıyoruz.
Çok yoğun çalışıyoruz, kusura bakmayın.
3 story oluyor bak 4'e geliyoruz.
Önemli değil, önemli değil. 4'e kadar vaktimiz var. 3 olsun zaten.
3 oldu bitti.
Bir şey.
Sizi özledik. Evet.
Özledik sizi, çok özledik. Live hiç yapamadık. Kusura bakmayın.
Yapacağız ama.
Ama yapacağız. İşte bu.
Pazartesi yapalım mı?
Hayır, bugün. Bugün yapamayız.
Bugün ayrı çalışıyoruz.
Bugün ben gidiyorum çünkü birinci ekibe. Hadi bay bay. Akşam canlı yayın var mı? Var mı? Var mı?
Kerem.
Var mı?
Ya bekletmesene ya yine.
Var.
Seti bekletiyorsun.
Hiçbir zaman.
Ne oldu?
Bu akşam dizimiz var değil mi?
Bu akşam.
Bu akşam kaç? 28. bölüm. Kaçıncı bölüm? Bak sen de bilmiyorsun.
18. 18. Benim bilmediğimi düşünebiliyor musun?
19 galiba.